Merhaba arkadaşlar. Bir önceki videomuzda veri tabanı ekleme ve listeleme videosu çekmiştik. Bu videomuzda ise silme ve güncelleme videosunu çekeceğiz. İlk olarak buradan oluşturduğumuz index sayfasına gelip buradan if koyuyoruz tekrardan. Buraya aynı şekilde yukarıdaki gibi isset'imizi koyuyoruz. Dolar yazıp buraya bu sefer get metoduyla yapıyoruz. Aynı şekilde parantezimizi oluşturup buraya sil olduğu için bu sefer sil I D olarak oluşturuyoruz. Şöyle silelim. Burayı sildik. Buraya gelip dolar sil I D olarak yazıyoruz. Eşittir. Tekrardan get metodumuzu koyuyoruz. Get yazdık. Aynı şekilde üstteki bir parantezimizi açıp buraya sil I D yazıyoruz. Ardından altına altına geçiyoruz. Altına geçtikten sonra dolar sorgu koyuyoruz. Yine aynı şekilde prepare ile yapıyoruz bunu. Dolar D B yine prepare ekliyoruz. Parantezimizi açıyoruz. Bunun için bu sefer bu silme işlemimiz olduğu için buraya delete from yazıyoruz. Ardından buraya oluşturduğumuz tablonun ismini yazıyoruz. Tablonun ismini yazdıktan sonra buraya where ekliyoruz. Eşittir soru işareti koyuyoruz. En sona noktalı virgül koyduk. Buraya tekrardan gelip dolar sorgu execute ekliyoruz. Evet, silme işlemi için indeks sayfasında işlemlerimiz bu kadar. Şimdi formdan devam edelim tekrardan. Buraya gelip yine, te, yine bir T H oluşturuyoruz. Buraya A ekliyoruz. Bunun içine ise index oluşturduğumuz indeksin linkini koyuyoruz. Index üç nokta P H P olarak. <clears throat> Soru işareti sil I D yazıp eşittir koyup buradan P H P tagımızı açıyoruz. Yukarıda yapmış olduğumuz gibi echo Dolar value parantezimizi açıp buraya tırnak işaretinin içine I D yazıyoruz. Buraya ise silmek için şuradan butonumuzu kopyalayalım. Silmek, sili, silmek için buraya yapıştırıp buradan ismini değiştirelim. Sil olarak yapalım. Aynı şekilde burayı da değiştirelim. Kaydedelim. Şimdi bakalım oluşturduğumuz sil alanı gelmiş mi? Evet, görmüş olduğunuz gibi gelmiş. Denemek için bakalım. Hata verdi. Hatamız indeks üçte hata gösteriyor ve yirmi üçüncü satırda. Evet arkadaşlar, hatamız burada. Burada soru işareti yerine buradan sil I D yazmamız gerek buraya. Tekrardan kaydedip yenileyelim sayfamızı. Buradan sil dedikten sonra görmüş olduğunuz gibi hata vermedi. Buradan sayfayı yeniliyoruz. Bakalım, evet, sil, silme butonumuz da çalıştı. Şimdi buradan sıradaki şeyimiz güncellemeye geldik. Buradan güncellemeyi oluşturuyoruz. Evet arkadaşlar, buraya gelip yine tekrardan bir güncelleme için if'imizi koyuyoruz. Buraya isset yazıp parantezimizi açıyoruz yine. Buraya tekrardan aynı şekilde yukarıdaki gibi post metodumuzu ekleyeceğiz. Ekledik. Buradan parantezimizi açıp içine bu sefer güncelle yazıyoruz. Güncelle yapacağımız için. Buraya gelip bir saniye, parantezimiz de silindi. Buradan dolar I D koyuyoruz. Eşittir. Tekrardan buraya post metodumuzu ekliyoruz. Parantezimizi açıyoruz buradan. Güncelle I D olarak yazıyoruz. Ardından buradan tekrardan bu görmüş olduğunuz bunu yukarıda olan bunları yazacağız. Tablomuzun içindeki değerleri. Tekrardan uğraşmamak için buraya kopyala yaptım direkt. Buraya güncelle alanını hepsine tek tek aynısını ekliyoruz. Güncelle arsa no. Burada ise güncelle fiyat olarak ekledik. Ardından bunun altına gelip tekrardan sorgumuzu yazıyoruz. Dolar Sorgu diyoruz. Eşittir dolar aynı şekilde D B. Onu da prepare ile yapıyoruz. Parantezimizi açıp içine güncelleme olduğu için buraya update yazıyoruz. Ardından yine aynı şekilde tablomuzun ismini yazıyoruz. Set. Buradan yine tablomuzun içindeki değerleri giriyoruz. Alan no yazıp soru işareti ekliyoruz. Virgül arsa no. Aynı şekilde soru işareti virgül fiyat. Pardon. Buradan tırnağın içinden çıkmışız. Şuradan virgül fiyat yazıyoruz. Eşittir ekledik. Onun ardından yine tekrar where ekliyoruz. Buraya bu sefer I D eşittir soru işareti ekliyoruz buraya karşısına. Buradan tırnağımızı koyalım. Yine aynı şekilde burada yukarıda bind value'larımızı kopyalıyoruz tekrardan uğraşmamak için. Buraya yapıştırıyoruz. Buraya ekstra olarak buradan bir tane daha kopyalıyoruz. Oluşturmak için I D için oluşturuyoruz bunu. Buradan silip dört yazıp buraya ise I D olarak ekliyoruz. Burası boş kalmasın bu şekilde. Şimdi buradan indeksteki sayfamız için güncellememiz bu kadar. Şimdi formdan devam ediyoruz. Ve tekrar buraya gelip bir T H açıyoruz. Bunun içine tekrardan bir form eklememiz gerekiyor. Post metodu ile ekleyelim. Buraya yine aynı şekilde indeksimizin linkini giriyoruz. Ardından içine tekrardan inputlarımızı ekle-, ekleyelim. Bu ilk text yerine hidden yazıyoruz. Buraya gelip tekrardan name yazıyoruz. Güncelle I D olarak yazıyoruz. İlk başta I D'mizi yapıyoruz. Buraya value ekliyoruz. Eşittir deyip buraya bunun içine P H P açmamız gerek.
Şöyle P H P tagımızı açıyoruz tekrardan aynı şekilde. Bunun içine yine gelip echo yazıp dolar value parantezimizi koyup içine I D yazıyoruz. Yine aynı şekilde bunlar için de kopyalayıp tablomuzun içindeki alanlar için üç tane kısım vardı. Onları ekliyoruz. İlk kısmımız alan no'ydu. İkincimiz arsa no. Üçüncü kısmımız ise fiyat olarak girmiştik. Yine aynı şekilde buraları da değiştiriyoruz. Alan no, arsa no, fiyat olarak değiştirdik. Bu ilk, ilk hariç diğerlerini text olarak değiştiriyoruz. Yine aynı şekilde bu bunları yaptıktan sonra buraya bir buradan kopyalayıp buton oluşturmamız gerek. Bunu güncelle olarak yapalım. Buradan yukarıdan tablo alanlarımız boş kalmasın diye buraya başlıklarımızı da ekleyelim. İlk olarak sil vardı. Bunun altında ise güncelle vardı. Büyük yazalım, güzel görünsün. Evet, şuradan genişliğimizi de arttıralım güzel görünmesi için. iki yüz yapalım. Bu indeks sayfasına gelip tekrardan öbür sayfaya gidip gelmemesi için header ekleyelim. Buraya tekrardan form sayfasına gelmesi için form P H P yazıyoruz. Pardon, buraya bir location ekleyelim. Eşittir form üç nokta P H P ekleyelim. Tırnağımızı kapatalım. Noktalı virgülümüzü de koyduk. Şimdi kontrol edelim oluşmuş mu? Evet, görmüş olduğunuz gibi sil ekle ekranımız burada. Güncelleme alanımız burada. Deneyelim bir güncellememiz çalışıyor mu? dört dört yapalım. Burayı beş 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 olsun.
Burada görmüş olduğunuz gibi güncelle dediğimiz zaman öbür sayfaya gitti. Tekrardan sayfayı yeniledikten sonra bakalım şimdi niye hata verdi galiba, sanırsam güncellemedi bu sefer. Hemen bakalım bir. Evet arkadaşlar, burada hatamız oluştu. Burada güncelleyi büyük yazmışız butonda. Bunu hemen küçük yazalım. Güncelle dedik. Kaydediyoruz bunu. Tekrardan bakalım. Buraya örnek için buradan güncelle diyoruz. Görmüş olduğunuz gibi burası güncellendi. Yine örnek olarak ekleme de yapalım. Kaydet diyoruz. Gördüğünüz gibi kaydetti. Buradan tekrardan güncellememizi yapalım. Görmüş olduğunuz gibi buralar güncelle dedikten bastıktan sonra güncelliyor. Bu videomuz bu kadardı. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.